Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Aynı zamanda videomuza da hoş geldiniz. Merhabalar. Bugünkü videomuzun içeriği kahvaltı takımları olacak. Ablamın bir tane misafirlik için kullanacağı kahvaltı takımı var. Bir tane de günlük kullanmak için aldığı, daha doğrusu çeyiz paketinin içinden çıkan bir kahvaltı takımı var. Şimdi size ikisini de tanıtacağım kahvaltı takımlarının. Gördüğünüz gibi şu anda ilk tanıtacağım misafirlik olan kahvaltı takımı. Bunların ikisi de Karaca'dan. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu şu anki tanıtacağım bu gördüğünüz mor ve pembe çiçekli kahvaltı takımımız 400 TL'ye almıştık. Ama yaklaşık bu kahvaltı takımı bir 7 yıl önce alındı. Dediğim gibi ablam uzun süreden beri çeyiz hazırlığı yapıyor ve gerçekten bu konuda çok donanımlı biri. Şimdi size bu kahvaltı takımının içinde neler olduğunu anlatacağım. Bu kahvaltı takımımız Karaca'nın çiçekli kahvaltı takımı. Dediğim gibi bu kahvaltı takımı Karaca'nın Newborn adlı kahvaltı takımı. Bu kahvaltı takımı 41 parçadan oluşuyor ve 6 kişilik bir kahvaltı takımı. Öncelikle kahvaltı takımının içinde 6 adet servis tabağımız bulunuyor. Şöyle servis tabaklarını göstereyim. 6 adet servis tabağımız bulunuyor ve çift taraflı çiçek deseni bulunmakta kahvaltı takımımızda. Size ilk önce tanıtacağım servis tabakları olacak. Şöyle biraz yer açayım size daha rahat görmeniz için. Kahvaltı takımımız tabakları 6 tane bulunuyor. Paketli olduğu için biz açmadık bunu. Şu anda da açmayacağım ben paketinden. Dediğim gibi 6 tane servis tabağı var ve çiçek desenleri gerçekten mükemmel. Şöyle bunlar açık olmadığı için burada yakından göstermeyeceğim. Bunları da göstereceğim size çiçek desenini yakından. 6 tane servis tabağı bulunuyor öncelikle ve servis tabaklarının boyutu çok ideal gerçekten ve incelikleri mükemmel. Diğer ürünlerden biliyorum, dokunduğumda anlaşılıyor. 6 tane servis tabağı bulunuyor bunun içerisinde. Gerçekten her şeyinizi koyduğunuzda tam olarak alacak bir boyuta sahip servis tabakları. Onun dışında bunun bir de pasta tabağı bulunuyor. Çünkü bu ekstra dediğim gibi 41 parçadan oluşuyor bu kahvaltı takımı. Gerçekten beğendiyseniz bu kahvaltı takımını tercih edebilirsiniz. Çok şık, modası geçmeyecek bir kahvaltı takımı ve çok değişik, güzel bir, tatlı bir tasarımı var, desenleri var. Sıradaki ürünümüz 6 tane pasta tabağı. Bu her kahvaltı takımının içinde bulunmuyor. Ama bence gayet mantıklı 6 tane pasta tabağının olması. Şöyle düşünelim. Kahvaltıyı yaptıktan sonra Tabaklarımız kirlenmiş oluyor ama onun dışında kahvaltıya düşünelim, pankek de yaptınız. Pankek yemek için herkes kahvaltısını bitirdikten sonra herkesin önüne pasta tabaklarını servis edip pankekleri temiz bir tabakta yemelerini sağlayabilirsiniz. Çok mantıklı. Kimse kirli tabakta pankek yemek istemez. Çünkü tatlılar kahvaltı bitiminden sonra yeniyor genellikle. Gerçekten çok mantıklı bence pasta tabağı olması. Tabii misafirlik için bu böyle. Kendi günlük kullanımımızda olmasa da olur diyoruz bunun için. Yine bunun da çiçekleri çift desenli. Gerçekten bunun boyutu da tam ideal bir pasta tabağı. Dediğim gibi bunlar da yine 6 tane. Bunlar da paketli. O yüzden paketinden çıkarmadık. Şimdi sıradaki tanıtacağım ürün, yani ürünün parçası 4 tane kasesi. Bu kaseler 4 tane. Ne koyarım diyorsanız içine reçel koyabilirsiniz farklı olarak ya da kahvaltılık koyabilirsiniz. Değişik mezeler koyabilirsiniz içerisine kahvaltıya yönelik. Herkesin kendi tabağını alması için ortaya 4 tane, gayet ideal bir sayıda bence 4 tane olması ve derinlikleri gerçekten güzel. Bunlar dediğim gibi 4 adet kase. Bunlar da yine paketli olduğu için yakınlaştırmayacağım kaseleri. Çünkü paketten çok net görünmüyor ama 4 tane dediğim gibi kaseler. Şöyle görmek gerekirse de derinlikleri falan gerçekten güzel. Zaten görebiliyorsunuz. Sıradaki tanıtacağım demlik. Demlik kahvaltı takımlarında mutlaka bulunan bir parça. Yani olmasa da olur diyoruz. Çünkü kimse bunun içine çay koymuyor diye düşünüyorum ben ama mecburen var. Yapacak bir şey yok. Şimdi size çiçeklerini yakından göstereyim isterseniz şöyle. Gerçekten çiçekleri muhteşem. Aynı zamanda bir de tersini de göstereyim. Tersinde de şu tarz çok kibar bir şekilde bezenmiş çiçekler bulunmakta. Bunun boyutu da yine güzel aslında. Kullanmak için şık bir çaydanlık. Diğer kahvaltı takımlarına nazaran gerçekten kibar bir çaydanlığı var. Yani çok istiyorsanız kullanabilirsiniz dediğim gibi. Ama çok tercih edilen bir ürün olmuyor kahvaltı takımlarındaki demlik. Sıradaki ürünümüz 6 tane çay fincanımız. Şöyle size göstereyim. Şu şekilde. 6 tane çay fincanımız. Bunların da yine dikdörtgen oluşu ve böyle boylarının Hafif yassı oluşu gerçekten çok kibar göstermiş. Çok ideal bir boyutları var. Çok gerçekten hoşunuza gidebilecek bir tasarım gerçekten. Dediğim gibi yine söylüyorum, bu Karaca'nın Newborn Collection adlı 41 parça 6 kişilik kahvaltı takımı. İnternet sitesinde şu an hala var mı bilmiyorum. Dediğimiz gibi 7 yıl önce aldık biz bunu. Şöyle yakından da göstermek gerekirse çiçekleri gerçekten güzel. Kesimleri gerçekten hoş. Dediğim gibi yine şöyle göstereyim. Karaca'nın ürünü. Gerçekten şurasında da Newborn Collection zaten yazısı bulunmakta. Çok güzel bir tasarımları var. Yine porselenliğin inceliği çok güzel. Dediğim gibi bunlar da yine 6 adet fincanları bulunmakta. Şimdi sırada 6 adet çay fincanından sonra 6 adet çay fincanının tabağını göstereceğim size. Tabakları da şu şekilde. Yine bunlar da çok ideal bir boyutta. Çiçekler yine çok kibar şekilde işlenmiş. Pembe mor çiçekli. Burasında da hafif bir çizgili görüntüsüyle gerçekten hoş görünüyorlar. Bunlar da yine 6 tane. Bunlar da yine Karaca'nın Newborn Collection adlı modelinden bir parça. Bunlar da yine zaten çay fincanlarının tabakları. Sıradaki ürünümüz 6 tane çay kaşığı. Bunlar bilindiğiniz üzere zaten. Şöyle yakından da göstermek gerekirse porselen, beyaz, düz, sade çay kaşıkları. Gerçekten bunlar da normal. Yani herhangi bir şey söylemeye gerek yok. Bildiğiniz gibi porselen çay kaşığı. Bunlar da yine 6 adet bulunmakta. Sıradaki ürünümüz bir tane sütlük. Sütlük gerçekten bence mantıklı. Çünkü ben sütü çok seven biri olarak gerçekten birine gittiğimde bana böyle ayrı olarak bir sütlükle süt getirmesi kahvaltıya beni çok mutlu eder. Açıkçası bence kullanışlı bir ürün benim için. Ben seviyorum böyle bu tarz kibar ürünleri, farklı ürünleri. Daha marjinal bir hava katıyor kahvaltıya. Gerçekten tercih edebilirsiniz bunu kullanmayı. İşe yaramaz diye düşünmeyin. Bunların yine çiçekleri gerçekten çok kibar ve burada da yine ince desenli çiçekleri bulunmakta. Bu da sütlüğü. Sıradaki ise şekerlik. Şekerlik zaten mantıklı kahvaltıya şekerinizi koymak için. Bu da yine boyutuyla çok ideal bir görünümde. Çiçekleri de yine çok güzel. Yine kapağı da şu şekilde. İçerisini göstermek gerekirse gayet güzel. Ve diğer çiçek deseni de yine çok kibar bir şekilde durmakta. Yine Karaca'nın bir ürünü. Şimdi sırada bir adet tuzluğumuz, bir adet de içine karabiber koyabilirsiniz ya da başka bir şey koyabilirsiniz içine. Gerçekten şu şekilde Yine çiçekleri ve yine çiçeklerin farkını görüyorsunuz. Biri ince bezenmiş bir şekilde, biri yine koyu renkli. Çok kibar, boyutları çok ideal. Altlarında kolay dolum yeri var. Hiç tıkanmayacağını düşünüyorum. Delikleri gerçekten çok güzel bir şekilde yapılmış. Son olarak bu kahvaltı takımında iki tane kayık tabak bulunuyor. Bu kayık tabağı işte peynir tabağı yapabilirsiniz ayrıca bunu. İçerisine gerçekten ne koyacağınızı siz bulabilirsiniz ya da farklı değişik yapacağınız küçük kanepeler tarzında böyle bir şeyler koyabilirsiniz. Bunlar da yine çok kibar bir şekilde kayık tabaklar. Boyutları yine çok ideal. Gerçekten kullanışlı bir yemek takımı olmuş. Bu yemek takımımız şimdi bu kadarlık. Karaca'nın Newborn serisi. Şimdi sırada Karaca'nın Spring Blossom. Zaten bunu görmüşsünüzdür büyük ihtimal. Çeyiz paketlerinin içinde bulunan kahvaltı takımı. Şu şekilde servis tabakları. Şimdi sırayla size göstereceğim bunları. Şu şekilde fincanları hemen koyuyorum. Şu şekilde yine kaseleri bulunuyor. Şu şekilde çay tabakları, sırayla anlatacağım hepsini. Yine porselen çay kaşıkları bulunuyor. Bunlar da yine 6 tane fincan bulunmakta ve 2 adet kayık tabak bulunmakta. Aslında bunların parçaları gerçekten tam ideal günlük parça. Tam günlük kullanabileceğiniz bir kahvaltı takımı. Dediğim gibi 6 adet bunun da yine servis tabağı bulunmakta. Servis tabakları gerçekten çok güzel. İnceliği, yani o kadar tatlı bir duruşu var ki tam günlük kullanılacak bir ürün. Kelebeklerin canlılığı gerçekten çok güzel. Kibar oluşu gerçekten çok güzel. Bu da yine Karaca'nın Spring Blossom yazılı kahvaltı takımı. Şöyle söyleyeyim, bu diğerinin fiyatı 400 TL almıştık. Bunun fiyatını tam olarak bilmiyoruz. Dediğim gibi çeyiz paketinin içinde bulunuyordu. Servis tabakları bu şekilde bu kahvaltı takımının. Bir de bunun da 4 adet kasesi var. Bunların da kaseleri çok tatlı gerçekten. Şuraya şöyle göstereyim. Küçük bir kelebek koydurmuşlar. Çok sade gibi düşünmeyin. Dışarısında da bir yazısı bulunmakta. Ayrıca Spring Blossom ve kelebekler bulunmakta. Yine Karaca'nın dediğim gibi. Bu kaselerde 4 adet. Bunlar da çok güzel yapılmış gerçekten. Şuraya yazısının dışında olması gerçekten çok güzel bir şekilde onun kibarlığını gösteriyor. Bir de şöyle içinde değişik bir küçük kelebeği bulunmakta. Dediğim gibi bunların da yine 6 adet fincanı bulunuyor. Şu şekilde. Kulpları gerçekten kelebek kanadı gibi çok tatlı. Boyutları çok ideal. Tam günlük kullanılmaya uygun bir fincan seti. Yine bunlar da gerçekten ince bir porselenli ile gerçekten çok fazla insana cazip geliyor. Çok hoş geliyor. Dediğim gibi yine 6 tane fincanı bulunmakta.
6 adet yine porselen kaşık bulunmakta. Porselen kaşıklar yine sade ve düz, bildiğiniz gibi şu şekilde porselen kaşıklarımız bulunuyor. Gerçekten çok tatlılar. Bu Spring Blossom serisi. Dışarıdan belki çok hoş görünmeyebilir ama gerçekten kendisini yakından görünce çok beğeneceksiniz bence. Eğer almayı düşünüyorsanız alabilirsiniz. Bunlar da yine çay fincanlarının tabakları. Şöyle koyduğumuzda da görebilirsiniz. Şu şekilde görebilirsiniz. Gerçekten çok tatlı duruyor. Yine şu şekilde görebilirsiniz şöyle. Çok tatlı bir gerçekten tasarımları var. Çok beğendik biz. Zaten çeyiz setinin içinde bulunduğu için almak zorunda kaldık ama beğenerek aldık. Kesinlikle beğenmedik demiyoruz. Gerçekten çok güzel. Kayık tabaklarına bayıldım. Çok değişik bir şekilde tasarım yapmışlar. Çok güzel. Ben çok hoşuma gitti. Gerçekten harika. İki tane kayık tabağı bulunuyor. Yine çok tatlı gerçekten. Tam günlük kullanıma uygun. Yine bir adet tuzluk ve bir adet farklı bir şey koyabileceğiniz. Bunda yine iki farklı deseni bulunuyor. Bir tarafında kelebekler, bir tarafında yazısı. Gerçekten çok güzel. Şöyle yakından da göstermek gerekirse. Yine altındaki kolay dolum yeri gerçekten çok güzel. 2 adet de tuzluğu bulunmakta. Yani bizim son anlattığımız kahvaltı takımı da bu şekilde. Bunun fiyatını dediğimiz gibi bilmiyoruz. 2 tane kahvaltı takımı da Karaca'ya ait. İkisinin markası da Karaca. Videomuz bu şekilde sonlanıyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.